Merhaba arkadaşlar, Nüket'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi mekan değişikliği yaptım sizin için. Düşündüm, dedim ki tebdili mekanda ferahlık vardır. O yüzden artık şu mutfağımızdan bir çıkalım istedim. Hazır bahçe var yani elimizde, niye kullanmayalım? <laughs> Elimizdeki her şeyi kullanalım. O yüzden bugün de e, böyle bahçe konseptine uygun olan bir gül tatlısı yapacağım. Zannetmeyin içinde gül var. <laughs> Tabii ki yok. Sadece şekli gül. E, ama çok seveceğinizi düşünüyorum. E, hem de geleneksel bir tatlı ben, bence. Yani bir cheesecake değil sonuçta. Gül tatlısı, hamurlu, şerbetli bir tatlı. Tatlımıza geçmeden önce biraz konumuzdan bahsedeyim size. Bugünkü konumuz doğa insanı mısınız, şehir insanı mısınız? Hadi bakalım. Ee, konumuza geçmeden önce e, tatlımıza başlayalım diyorum. Yavaş yavaş konumuzu da konuşuruz. Gül tatlısının öncelikle hamurunu hazırlayacağız arkadaşlar. Ee, böyle istediğimiz portakal olur, greyfurt olur, mandalina olur. Hepsinden, narenciyegillerden bir meyve seçeceğiz ve onun e, suyunu sıkacağız. Bir de kabuğunu rendeleyeceğiz. Ben greyfurt ve mandalina seçtim.
Bize bu narenciyegillerden e, bir su bardağı lazım. Bir su bardağı dolusu narenciyegilimizin suyu lazım.
Bir tane greyfurtumuzun suyunu sıktık. Şimdi e, ya bir ya iki tane sıkacağım. Biraz da mandalina koymak istiyorum bunun içine. Tabii ki meyvelerimi önceden yıkadım. Şimdi önünüzde yıkamıyorum diye. Yıkamadım zannetmeyin. Bunlar maalesef bahçemizin meyveleri değil. Narenciyelerimiz henüz meyve vermedi. Şöyle gördüğünüz gibi bir su bardağı greyfurt ve mandalina karışımımızı elde ettik.
Şöyle
Bunu kasemize alıyoruz. Yarım su bardağı yağımız var, sıvı yağ. Bunu da döküyoruz içine güzelce. Burada yarım çay bardağı değil de yarımdan bir tık daha fazla şöyle irmiğimiz var gördüğünüz gibi. Bunu da döküyoruz içine. Şu an hamurumuz için uğraşıyoruz arkadaşlar.
arkadaşlar.
Kabartma tozumuzu da döküyoruz içine. Bu tatlının ne zaman kokusunu duysam piştikten sonra benim e, çocukluğum aklıma geliyor. Çünkü annem ne zaman ne zaman büyük misafir ağırlayacak olsa hep bu tatlıyı yapardı diye hatırlıyorum ben. O yüzden benim için ayrı bir yeri var bu tatlının. Çok severim kendisini. Covid on dokuz döneminde hadi ben bir tekrar mutfağa atayım kendimi ya dediğim zaman ilk yaptığım tatlı buydu. Çok da güzel olmuş. Şimdi arkadaşlar size bir şey itiraf edeceğim. Ben size ilk videomda hiçbir zaman aldığı kadar un demeyeceğim demiştim. Ama bu şöyle size göstermek istiyorum. Bu benim tarif defterim değil. Bu annemin tarif defteri. <laughs> Burada aldığı kadar un yazıyor. Şimdi ama ben size ölçüsünü güzelce vermeye çalışacağım. Bardak hesabıyla gideceğim. Siz de ne kadar un eklediğimi göreceksiniz o yüzden. Şimdi arkadaşlar yanıma şöyle unumu aldım bir bardak. Bundan yavaş yavaş ekleyerek gideceğim. Biz de göreceğiz kaç bardak ne kadar un koyduk. Artık bu karışımı, sıvı karışımı şöyle elimizle yoğurmaya başlıyoruz. Bu bizim hamurumuz olacak. Unu artık eklemeye başlıyorum yavaş yavaş.
Size
Bahçemizin minnoşlarını da göstermek istiyorum. Bu da burada böyle yattı. Bizim bahçemizde iki tane köpeğimiz ve de kediyi bir saymam <laughs> lazım. Çok fazla da kedimiz var.
Bir anne var. Onun da üç çocuğu var. Şimdi tabii ki kıvamımız bu değil. Daha un ekleyeceğiz. Bir bardak daha un aldık elimize. Bunu da biraz ekleyelim. Aa, bunu da hepsini koydum. Şimdiye kadar iki su bardağı un koydum arkadaşlar. Ölçüyü birlikte bulacağız farkındaysanız. Bu arada konumuza da girelim istiyorum yavaş yavaş. Doğa insanı mısınız, şehir insanı mısınız? Şimdi şöyle, biz buraya taşındığımızda sanırım kaç sene oldu ya? Ben orta, orta sondaydım. Şimdi bir sene oradan, beş sene liseden altı. Altı sene de üniversiteden altı, on iki. On üç sene mi oldu? Biz on üç senedir doğada yaşıyoruz arkadaşlar. Üçüncü bardak unumuz. <laughs> Hadi bakalım. Aldığı kadarı öğrenelim neymiş. Şimdilik şu kadar koydum. Bakın. Anlatayım. on üç senedir biz burada yaşıyoruz. Bir köye yerleştik. Mersin'in bir e, ilçesinin köyüne yerleştik. Çünkü annemle babam toprak sever insanlar. Yani toprakla uğraşmayı daha doğrusu seviyorlar. Böyle kendi ekinimiz olsun, kendi tarlamız, tapanımız olsun, kendi meyve sebzelerimizi yetiştirelim, onlarla uğraşalım. Bunu seviyorlarmış. Babamın da te gençliğinden böyle bir hayali varmış. Toprak alayım, meyve sebzemi kendim <laughs> yetiştireyim gibi bir hayali varmış. Böylece de bu güzel yeri bulmuşlar ve buraya yerleşmişiz. Tabii ki e, benim için zor oldu. Arkadaşlar ben bir apartman çocuğuyum yani sonuçta. Anaokulu apartmanda geçti. İlkokul apartmanda geçti. Tabii e, tarladır, bahçedir onlara alışık değilim. Toprakla uğraşmaktır onları, onlara alışık değilim yani. İlk başlarda çok zorlandım çünkü biz ilk taşındığımızda zaten ulaşım yoktu. <laughs> Gerçekten köyden şehre <laughs> ulaşım yoktu. Ve ortaokula gidiyordum. Düşünün annem beni belli bir noktaya kadar, şehrin belli bir noktasına kadar götürüyordu. Oradan da beni okul servisim alıyordu. Bir sene bu şekilde gitti. Lisede zaten şehir dışında okudum ben. Fakat şöyle, ben belki yaşım gereği, şimdi onu bilmiyorum. Çünkü iş yerimde böyle artık otuz beş yaşını geçmiş kaç tane abi varsa, kaç tane abla varsa, vallahi hepsi ya sizin oralarda toprak yok mu? Ya sizin oralarda <laughs> arsa yok mu? Bize de söyleseniz. Sanırım biraz da yaşla ilgili.
E, çünkü tabii ki ben mesela şehirde kaldığım zaman arkadaşlarımda ya da akrabalarımızda falan ben o gürültüyü aslında seviyorum. Yani o araba sesini çok tuhaf tabii, belki tuhaf gelebilir <laughs> ama ya o gürültü benim hoşuma gidiyor. Beni rahatsız eden bir şey olmuyor o gürültü. Araba sesi, korna sesi değil de tabii. Ya araba sesi beni rahatsız etmiyor en azından. O yoğunluk, o kargaşa, seviyorum ben onu. Tabii ki İstanbul'daki kargaşadan nefret ediyorum. O ayrı mesele. Mersin'in <laughs> kargaşasını seviyorum. Ne kadar kargaşa olabilirse. İzmir'de mesela şehirde kalıyordum tabii ki. Bornova'da için, yani metropolün göbeği işte. Ee, orada da severdim. O sokaktan geçen satıcıların sesini, gece ikide bakkalın açık olmasını, ne bileyim bunları seviyorum yani. Ha şöyle, doğada yaşamanın e, benim için ama çok güzel artıları da oldu. Mesela cildim. Ben e, İzmir'den sonra tabii ki buraya taşındım. Köyde yaşamaya başladım tekrar. E, cildimin inanılmaz bir değişimine tanık oldum. Benim suratım normalde leke leke böyle nasıl pütür pütürdü. Buranın suyu ve havası bir şekilde inanılmaz iyi geldi bana. Çünkü doğal hava yani. Oksijen bolluğu herhalde. Ondan mı bilmiyorum. Daha sonra mesela işe başladıktan sonra şöyle bir değişim oldu. Bu sakinlik arınmışlık bana iyi geliyor aslında bakacak olursak.
Gürültü arınmış.
Ama tabii bu işe başladıktan sonra oldu bende. İşin yorgunluğunu burada atmak falan iyi geliyor.
Arkadaşlar
Aldığı kadar un üç su bardağıymış. Bu ölçülere üç su bardağı un oluyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk birlikte. Şimdi bunu iyice yoğurmak için artık kaptan çıkardım, önüme aldım. Şimdi hamurumuzu güzelce yoğurduk. Tekrar kabıma gül tatlısında hamurumuzun içine biraz ceviz, tarçın ve şeker karışımını şöyle koyacağız.
bu koydum.
Şimdi onu hazırlayacağım. Şöyle havan elimizi alalım. Cevizlerimizi de atıyoruz içine, dövmeye başlıyoruz. Mesela ben bu evin kıymetini çok ciddi söylüyorum Covid on dokuz döneminde bir anladım. <laughs> Bir anladım. Size anlatamam. O evden çalışma döneminde tabii ki herkes e, odasına, evine tıkılıp çalışıyordu. Hep bahçede çalıştım. Alıyordum teçhizatımı, bilgisayarımı, suyumu, bütün meyve suyumu, kahvemi şöyle dolduruyordum yanıma. Çıkıyordum sabah <laughs> mesai saatine bahçede başlıyordum. Uuu, mesai bitene kadar bahçeden yukarı çıkmıyordum valla.
Çok keyifliydi biliyor musunuz? Hiç çalışıyorum gibi gelmiyor. Bana öyle bıktım artık <laughs> başlasın. Ne olur gidelim artık, hiç olmadı. Ne vardı biraz daha evden çalışsaydık dedim hep. Kafam mı atıyor mesela? Bir şeye mi mutsuzum? İnanılmaz mutsuz muyum o gün? Oo, takıyorum kulaklıklarımı. Size hemen ha, bir dakika göstereyim. Karşıki dağlar cenderme. Görüyor musunuz? Orman. Şöyle görebiliyorsunuz diye umut ediyorum. O ormanlık alana yürüyüşe gidiyordum ben. Kafam atıyordu böyle. Kızıyordum şeye. Takıyorum kulaklıklarımı ormana. Güzel oluyor. Bu arada bu cevizleri un ufak, yani bence yapmayın. Ben öyle yapmıyorum. Öyle sevmiyorum. Toz haline gelmesi gerekmiyor. Şöyle ağza gelince bu tatlı çok güzel oluyor. İleriyi düşünüyorum ben. Çocuğum olursa benim nasıl? Şehirde büyütmek ister miyim diye düşünüyorum. Hala düşünüyorum. <laughs> Henüz bunun kararını verememişim. Siz nerede büyütmek isterdiniz? Ya da e, siz sürekli böyle doğada yaşamayı mı tercih ederdiniz? Yoksa yo ben hafta sonları kaçamağını sadece seviyorum. Mangalımı yapayım. E, bana o yeter mi diyorsunuz? Bazı insanlar doğa sevmez. Direkt doğayı sevmez. Der ki beni şehrimin yağmurlarında yıkasınlar. Evet olabilir. Benim için burada oturmanın en güzel yanlarından biri de eve hapsetmeden bir sürü hayvana bakabiliyorum. Dediğim gibi iki tane köpeğimiz var bizim. Bir sürü de kedimiz var. Ee, bir tane anne, üç tane de yavrusu var şu anda. Daha fazlalardı aslında ama isteyen gidiyor. Bazen tanrı misafiri geliveriyor. Yani isteklerine göre hayvancıkların. Onlara bakmak çok keyifli oluyor benim için. Maalesef bütün bölümü burada çekemeyeceğim. Çünkü bir de bunun e, şurubunu hazırlamamız lazım. Şurubu için eve tekrar çıkacağız. Ama şu anda değil. Şimdi dövdüğüm cevizleri aldım buraya. Sizin, siz bir tatlıyı yediğinizde, şerbetli tatlıyı, ağzınıza ne kadar şeker gelmesini istiyorsanız. Çünkü bunun bir ayarı yok. Şimdi ben bu içe, iç harca şeker ve tarçın da koyacağım cevizin yanında. Ama dediğim gibi siz ağzınıza o tadın nasıl gelmesini istiyorsanız. Şimdi bu şerbetli ya, ben açıkçası o kadar bir de içinde yoğun yoğun şeker gelmesini istemem. Ben tatlı kaşığıyla bu cevize üç üç buçuk kaşık koyacağım şekeri.
Ve de tarçın ekleyeceğiz. Bazı baharatların kokusunu kameranın öteki tarafına da böyle e, duyulsun istiyorum. O koku alınsın istiyorum. Çünkü şu paketi açtım ya. Bir güzel tarçın kokusu sardı burayı böyle. Of. Tatlıları yaptıktan sonra size de koklatmak isterdim gerçekten. Dolu dolu iki kaşık da tarçın koyuyoruz. Size bunun rengini göstereyim. Belki neyden ne kadar koyduğumu, nasıl görünmesi gerektiğini o zaman anlayabilirsiniz. Şöyle bakın. Şimdi arkadaşlar hamurumuz da hazır, iç harcımız da hazır. E ne duruyorsun? Gül tatlısını yapsana.
Bildiğin bu kadar aldık. Yuvarlıyoruz. Şöyle bastıralım elimizle. Göstereceğim nasıl olduğunu. Arkadaşlar hamurun incecik olmasına gerek yok. Şöyle yuvarlak açtık hamurumuzu elimizle. Ne oklavaya ne merdaneye gerek yok vallahi bunda. Şimdi hamurumuzun ortasına iç harcımızı koyduk ya. Şimdi arkadaşlar şöyle getiriyoruz bu parçayı. Bu parçayı da buradan getiriyoruz. Ortalarını kapamıyoruz. Ortaları açık olacak ki gül şekli olsun. Şöyle. De şu şekilde. Gördünüz değil mi? Ortaları açık olacak. Tada! Gül oldu. Bu bittikten sonra bütün bu hamuru açma ve doldurma işlemi bittikten sonra yukarı çıkacağız. Bunu fırına vereceğiz. Bunu fırına verdikten hemen sonra da şurubumuzu hazırlayacağız. Şurubumuzu soğutacağız. Sonra da fırından çıkardığımız tatlımızın üstüne foş diye dökeceğiz.
Siz mesela hayatınızın bir bölümünü ya da imkan olsa şu anda mesela doğada yaşamak ister miydiniz? Böyle ormanlık alan olur, köy olur, ne bileyim şehirden uzakta bir kasaba, bir köy tercih eder miydiniz? Yoksa ben şehir hayatının köpeğiyim mi diyorsunuz? Yani tabii ki ben e, aslında bakarsanız şehirde yaşamayı tercih edebilirim. Ama şu anda burası beni bozmuyor. Sıkıntı yok. Hallediyorum.
Burası bana fazla sessiz geliyor. <laughs> Cumartesi pazar oluyor <laughs> mesela. Şimdi işe indiğim için geldiğimde evet gürültü istemiyorum. Onda sıkıntımız yok ama cumartesi pazar Allah'ım. Sabahtan akşama bir sessizlik. <laughs> Kuş cıvıltıları. İlk taşındığımızda yaşadığım bir olayı size anlatmak isterim. <laughs> Resmen şehirden indim köye oldum ay. Şimdi tabii yeni taşınmışız. Yeni odam. Alışmaya çalışıyorum. E, yatıyorum bir gün odamda. Normalde benim alıştığım nedir? Yani hemen hemen karşı tarafta bir apartman. Sağda solda her yerde apartmandır benim alışık olduğum. Tabii burada odam bakıyor ormana. Ben görüyorum orman, duyuyorum kuş sesi. Gece oluyor hiç sıfır ses. Abartmıyorum. Sıfır ses. Burada akşamları ne kuş, ne börtü, ne böcek, hiçbir şeyin sesi yok. Neyse. Uyumaya çalışıyorum odamda. Şimdi hiç olmaması gereken bir şekilde odama ışık yanıp yanıp sönüyor. Dışarıdan benim odamın içine ışık yanıp yanıp sönüyor böyle. Yanıp yanıp sönüyor. Allah'ım çıldıracağım. Bir de küçüğüm o zaman, <laughs> orta sona gidiyorum dediğim gibi. Şuraya çektim şöyle yorganı. Böyle bir ışığın olmaması lazım. Hiç kimse yok, hiçbir şey yok karşıda. Bu ışık nereden geliyor? Kafayı yiyeceğim. Nasıl ödüm bokuma karışmış ama o an. Neyse sonra ışığı bir takip ettim. Baktım böyle nereden geliyor olabilir. Böyle bir etrafıma bakındım. O zamanlar masaüstü bilgisayar vardı. Masaüstü bilgisayarımın monitörünün <laughs> ışığı yansıyormuş meğer perdeye. Ama o an yaşadığım korkuyu size anlatamam. İn yok, cin yok, bu ışık nereden? Allah'ım ya. Alışma sürecim zorluydu arkadaşlar. Yalan söylemeyeceğim şimdi. Bu arada bence araba kullanan biri için hiç sıkıntı olmaz burada yaşamak. Onu düşünüyorum. Yani evet yirmi beş yaşındayım ama ehliyetim yok arkadaşlar. <laughs> Çok panik bir insan olduğum için ehliyet sınavına geçemedim ya ben. O ayrı bir mevzu. Onu şu an anlatmayacağım. Rezillik ya. Öf. Neyse. Bu konuyu kapatıyorum. Kanayan yaram. Ama araba kullanan biri için burada yaşamak kesinlikle sıkıntı olmaz. Çünkü her şeye zaten ulaşabilirsiniz hemen. Ben şu an ulaşamadığım için sıkıntı yaşıyorum sadece. Bir de tabii böyle evlerde, bahçeli bir evde pikniğe gitmenize hiçbir zaman gerek yok. Her gün piknik. Gerçekten.
Kalabalık misafir ağırlamak mesela çok güzel oluyor. Bahçeye çıkıyoruz, mangal yapıyoruz. Çok güzel oluyor. Aslında ben şöyle tercih ederdim. Mesela tamam, böyle bir ev olsun. Ama şehirde de ev olsun. Mesela buralı, buraya hafta sonu ailemi ziyarete geleyim gibi. Ya da buraya hafta sonu kaçalım gibi. Öyle tercih edebilirim. Şimdi arkadaşlar bunları fırına ver. yüz seksen derecede pişireceğiz.
Vereceğiz.
Ee, dışına göre karar vereceğiz. Dışı, dışlarına bakacağız. Renk değişmiş, sertleşmiş görüyorsak fırından alacağız. Biz bunlar fırında olurken şurubumuzu yapacağız. Bir buçuk su bardağı suya iki buçuk su bardağı şeker koyacağız. Şekerimizi de ekledikten sonra artık ocağa alıyoruz. Ee, bu artık ocağın üstünden almaya yakın, kaynadıktan sonra birkaç damla da e, limon sıkacağız ki e, şurubumuz kıvamlı.
Bu arada
Şurubumuzu ocaktan aldıktan sonra e, bir tane mandalina ya da greyfurt fark etmiyor. İstediğiniz herhangi bir tane narenciyeyi. Kabuğunu rendeleyeceğiz. Ocaktan aldıktan sonra da e, onun içine o rendeyi koyacağız. Ben biraz greyfurt rendeleyeceğim. Biraz da mandalina rendeleyeceğim. Tabii rende işini çok da abartmayalım. Ee, acılaştırmasın şurubumuzu bu rendelediğimiz şeyler. Evet, limonu sıkıyoruz. Gördüğünüz gibi rendelerimizi de ekledik. Artık şurubumuzu soğumaya bırakıyoruz. Fırınımızdan çıkardık tatlılarımızı ve derhal şurubumuzu dökmemiz gerekiyor. Kendinizi yakmamaya dikkat edin. Gördüğünüz gibi aslında şurubun içinde yüzüyorlar gibi görünüyor ama hiç merak etmeyin. Tatlımız o şurubu çekecek. Fazlası içinde kalsın. Çekene kadar bekleyin. Şurubu tepsiden alıyoruz. Tek tek tatlılarımızın üzerinde gezdiriyoruz böyle. Fazla olan şurubu. Şuruba rendelediğimiz mandalina ve greyfurt kabukları da e, bilmiyorum görüyor musunuz ama şöyle bir tanesini göstereyim.
Çok güzel bir görünüm sağladı. Görsel çok güzel. Aynı zamanda inanılmaz lezzet de veriyor. Arkadaşlar bugünkü tatlımızın da sonuna geldik. Umarım yaptıktan sonra keyif alırsınız. Umarım verim alırsınız bu tatlıdan. Siz de konumuzla ilgili fikirlerinizi yorumlara yazarsanız birlikte bunu tartışırız. Bir sonraki tatlıda görüşmek dileğiyle. Kendinize dikkat edin.